Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Melon Playground oynayacağız. Başlayalım. Dayı sen kimsin ya? Melonistan'a yeni mi geldin? Benim yerimi söyleyeyim mi? Abicim sen nereden geldin sorabilir miyim? Neonistan'da. Bak melon değil. Neon. Anladın mı beni? <laughs> Konu koptu ama neyse. <laughs> Beni yine vuralım ki. Bende free iğnesi var. Reground var. Ah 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 dur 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 dur. Pardon. <laughs> Ben gidiyorum. Bir gün yaramaz çocuklara dönüşüp seni yeneceğim. Bir yıl sonra. Heh, bir yıl sonra yine görüştük. Bakıyorum. Ah. Lan. Ha kolum kayıyordu. Benim niye hemen kolum kayıyordu la? Anlamadım. Oh. Silah düştü. Dur. Ha. Dur. Tetik neredeydi lan? Aa! Zort elim. Oh. Bu ne lan? Bu niye olmuyor? Ha. Ee, arkadaşlar bu videonun konusu bence o olmasın. Şu silah, bu ma iki tane mavi silah, şunu da deneyeceğiz. Şu şu. Mermi değiştirmeyi deneyelim. Mesela bunu, bu takılıyormuş. Ama buna maalesef mermi takılmıyor. Buna takılıyormuş. Mesela buna kırmızı mermi takalım.
Sadece buna bakalım bence ya. Ee, bu mermilerin amacı var. Yani söyleyeyim. Bakın mesela ee, şöyle anlatayım. Mesela bu silahtan aldınız. Örnek olarak yapıyorum. Bunun mermisi çok sıkıcı böyle. Çok az vuruyor. Çok az vuran bir ser mermi, çok az vuran bir tane silah kullanıyorsunuz. Ama güzel görünüyor, tamam mı? Geliyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Mesela bunu takıyorsunuz. Örnek amaçlı yaptım. Mesela bir sıkıyorsunuz. E veriyorum bir. Aa, melek yapalım mı? Aa, aslında bu sakal var ya, işimize yarayabilir ha. Bu sakal taktı ya adam. Yani karakter yani. Video çekmeyeli çok uzun zaman olmadı ama bir kerelik atacağım zaten. O kadar. Ve Neon Corn'la karşılaşıyor. Selamun aleyküm dayı oğlu. Abicim sen buralarda yeni misin? Sevdin seni abicim. Güzel boynuzun var ha, helal olsun valla. Güzel yapmışsın. Teşekkürler abicim ya. Ben de seni hiç bıçaklamayacaktım. Niye bıçaklayasın abi? Hiç buralarda bıçaklanma olayları varmış. Vallahi mı? Peki sen benim hırsız olduğumu biliyor musun? Enayi. Ben... Oh. üç dakika ölümsüzüm. Ah. <laughs> Öl hadi öl. <laughs> İşte bu şekilde fake atarlar. <laughs> Çıkmadı bu. <laughs> Ne oluyor lan? Ah! Niye bana bunu yaptın? Niye? Oh. Ve bunu bana kim yaptı? Benden başka kim yapmış olabilir? Melon. <laughs> Sen benim arkadaşıma ne karışıyorsun? Sen benim en yakın arkadaşıma nasıl karışıyorsun lan? Gel lan. Oh. Ha, ha, arkadaşıma kafası. Neyse. Oh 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 oh. Düştüm ha. Allah lan ikiye ayrıldı. Lan lan lan. Oh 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 oh.
Aa, oh. Tım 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 tım. Aa. Arkadaşlar biliyorsunuz ben ne çekeceğimi bilmiyorum. Bayağı yıllar önce çektim. Yaramaz bebeklerin büyümüş halini çekelim mesela. Hemen şu şekilde iki tane yaramaz bebek. Bebek değiller artık. Kardeşim şapkanı giy. Tamam. Artık normal konuşalım ya. Haklısın kardeşim. Oh, kulaklıklarımızı da takalım. Ben içine girdim. İçine giydim niyeyse. Neyse. Boş ver. Takalım işte kulaklıkları. Aa kardeşim. Ha bak benimki de dışarıda kaldı. Giy şunu kardeşim. Tamam giyeyim. Oh, regenyenesi var mı? Her zaman var tabii ki. Oh, yardım et. Yardım et. Oh, yardım et. Benim kırıldı. Yardım et. Yardım et. Ölmezsin ya, abartma. Ölürüm. Hı. Ölüyorum. Yardım et. Yardım et. Ne bekliyorsun? Üf al ya. Üf. Gel gel. Araba almıştık, hatırladın mı? Evet ya, biliyorum. Püt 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 püt. Ee, hani nerede arabam? Kardeşim bekle. Heh. Benim. Ee, kardeşim üç parça olarak gidelim. Tamam da kardeşim. Oh oh dur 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 dur. <clears throat> Sanırım ben de bölüneceğim. Bir dakika. Hı.
Hmm. Aa, durun. Ay. Kardeşim tamam. Benim bir yerim kopmadı. Sadece kırıldı. Frene bas. Kardeşim gaza iyi basıyorsun değil mi? Benim koltuk parçalandı. Tamam, bir şey olmaz. Hatırladım ya. Eskiden hep bu arabaları kırıyorduk. Ee niye kimse gitmiyor? Aa, kardeş. Dur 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 dur. Bekle kardeşim. Bekle bekle. <clears throat> Dur kardeşim, dur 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 dur. Gel kardeşim. Oo, yarışta öndeyim. Hı. Ve en büyük kardeş küçük kardeşin yanına yaklaşır. Ve o sırada küçük kardeş sabote eder. Tam bu şekilde bağlayarak sabote eder. Ve yarışa devam ederler. En küçük kardeş garip garip şeyler yapar. Ama büyük kardeş gayet de adaletlidir. Büyük kardeş küçük kardeşin en dibindedir. Ve gayet de adaletli bir şekilde yoluna devam ediyordur.
Ve küçük kardeş unutup yarış yaptıklarını unutup frene basar. Ve bu yüzden kaza yaparlar. Ah kardeşim. Kardeşim. İyi misin? Aa kardeşim arabam gidiyor. Aa! Ah. Kardeşim. Ah. Aa kardeşim benim bütün araba çöktü. Arkadaşlar burada maalesef oyun çöktü. Burada bitireyim. Seriye devam etmeyeceğim. Tatilde devam edeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. <clears throat> Bu arada zil tuşunu açmayı da unutmayın. Bay bay.